Ceofix.com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda WhatsApp'ta mevcut konum ile şu anki konum arasındaki fark nedir konusuna değineceğim. WhatsApp'ta konum gönderme popüler bir özellik. Bazı kullanıcılar konum atmayı etkin şekilde kullanırken bazıları konum atma konusunda tam bilgi sahibi değiller. Ve pek çok kullanıcıya yardımcı olabilmek adına WhatsApp'ta konum nasıl gönderilir konusuna çok eski videolarımızda değinmiştik. İlgili videoyu sağ üst köşedeki info butonunda bulabilirsiniz ya da videonun altında bıraktığım linkte bulabilirsiniz arkadaşlar. Lakin kafa karışıklığı bitmiyor. O video pek çok kişinin yardımcısı olsa bile akıllarda yeni bir soru oluştu. WhatsApp'ta mevcut konum nedir? Şu anki konum nedir? WhatsApp'ta konum atarken şu anki konum mu seçilmeli yoksa mevcut konum mu seçilmeli? Her ikisi arasındaki fark nedir? Bunu size şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Hem de konum atarak göstereceğim. WhatsApp'ımız açık. Sohbet penceresinde arkadaşımızı seçtikten sonra ataç simgesi var. Ataç simgesine dokunduğumuzda konum ikonuna dokunuyoruz. İşte tam bu ekranda mevcut konum ve şu anki konum seçeneği var arkadaşlar. Mevcut konumu seçersek konumumuz geçici olarak bizim verdiğimiz süre kadar paylaşılacağı iletisini alıyoruz. Örneğin bakın burada 15 dakika var, 1 saat var, 8 saat var. Yani biz konum attığımız kişiye ya da kişilere şunu demek istiyoruz. Ben bu konumdayım ve 1 saat içinde buradayım ya da 15 dakika buradayım demek istiyoruz. Mevcut konumun anlamı budur arkadaşlar. Yani 15 dakika içerisinde arkadaşınız oraya geldi. 15 dakika sonra konum sonlandı. Zaten siz de orada olmayacaksınız. Yani bu geçici bir konumdur. Süreli konum da diyebiliriz buna. Ama biz bir evdeyiz. Bir arkadaşımız bizim evimize gelecek ya da iş yerimize gelecek ya da bir yerde uzun süre orada kalacağız. Örneğin bir hafta oradayız, 2 hafta oradayız. Bu gibi durumlarda ise mevcut konumu paylaş yerine şu anki konumu paylaşmalıyız. Şu anki konum atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda herhangi bir süre belirmedik. Yani uzun süre ben bu konumda olacağım demek istiyoruz. Yani konum attığınız kişilere kalıcı bir mekandaysanız şu anki konumu, geçici bir mekanda iseniz de mevcut konumu atmalısınız. Konum gönderirken arkadaşlar bir de şununla karşılaşıyoruz. İşte 50 metreye kadar doğru, 30 metreye kadar doğru. Eğer siz tamı tamına bir yer belirlemek istiyorsanız haritamızdaki böyle köşeli gözüken kare bir ikon var. O ikona dokunuyoruz ve haritada istediğimiz yere doğru sürükleyerek buradaki konum simgesini Olduğunuz mekana doğru götürüyoruz. Ve tam bu konumu göndermek istiyorsanız zaten burada adres bilgilerini de görebilirsiniz arkadaşlar. Tam o noktaya geldikten sonra bu konumu gönderin üzerine dokunuyoruz. Böylelikle işte hani 50 metreye kadar doğru, 30 metreye kadar doğru ifadesini kaldırmış olursunuz. Ama siz kesinlikle bu adresin doğru olacağından emin olmanız lazım. Yani adrese bakın, adresi kontrol edin. Adres gerçekten doğruysa ve bulunduğunuz yer ise bu konuma göndere dokunaraktan arkadaşlarınıza tam konumu da atabilirsiniz. Ve arkadaşlar mevcut konumu paylaşmıştık. Hani şu süreli olan konumu yukarı doğru çıkalım. 15 dakikalık konum atmıştım. 15 dakika sonra gördüğünüz gibi mevcut konum sonlandığı yazısını görebiliyorsunuz. Yani arkadaşınıza konumu atmıştınız. 15 dakika orada olacaktınız ve arkadaşınız sizin attığınız mesajı geç gördü ve artık sizin orada olmadığınızı da biliyor. Çünkü mevcut konum sonlandı diyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.